Kıymetli dostlar, millet olarak veya aile olarak veya şahıs olarak hangi bela ile musibetle karşı karşıya kalırsak kalalım, mutlaka tevbe ile, istiğfar ile ve ibadetlere sımsıkı sarılmakla, Allah'ın dinine sımsıkı sarılmakla belaları def edebiliriz, belalardan kurtulabiliriz. Şunu unutmayalım ki kıymetli dostlar, bu Kur'an'da ayettir. Allah'ın izni olmadan bir ağacın dalındaki bir yaprak düşmez. Bir memlekette enflasyon oluyorsa, bir memlekette belalar oluyorsa, bir memlekette kıtlık, kuraklık oluyorsa, efendim yangın, sel felaketleri, benzeri felaketler oluyorsa hiçbirisi Allah'ın kontrolünün dışında değildir. Her bela ve musibet bizim ona yalvarmamızı, tevbe ve istiğfar etmemizi, o belalardan kurtulmak için kendisine yalvarmamızı gerektirmektedir. Kur'an ayetinde Rabbimiz bizim onlara belamız, musibetimiz geldiğinde neden bana yalvarmadılar? Niçin bana yalvarmadılar? Neden suçlarını itiraf edip Allah'ım biz kusurluyduk, bizim suçumuz var, biz dine, Kur'an'a sımsıkı sarılmadık neden demediler diyor Allah Celle Celaluhu. Demek ki musibetler karşısında kendisine iltica etmemizi bizden beklemektedir.